Merhaba, bugün size Airfryer'larla ilgili kısa bir video hazırladım. Airfryer, sağlıklı bir pişirme yöntemi olarak popülerliğini arttıran bir cihazdır. Gördüğünüz gibi bir sürü çeşitleri ve modelleri var. Ee, normal fritözlerden farklı olarak yağ kullanmadan yüksek sıcaklıklarda pişirme yapabilmenizi sağlıyor ve bu sayede daha az kalori alabileceğinizi vaat ediyor. Ee, daha sağlıklı bir yemek pişirmiş oluyorsunuz. Airfryer'larla patates kızartması, tavuk kanadı, sebzeler gibi birçok yiyeceği mükemmel bir şekilde pişirebilirsiniz. Ayrıca içerisindeki sepet de kolayca çıkarılıp makinede yıkanabiliyor. Böyle artıları var. Ancak Gümrük ve Ticaret Bakanlığı iki yüz dolar altı olan Airfryer'lar için ekstra bir gümrük ücreti, gümrük bedeli sunulacağını ve bunun da fiyatları bin lira ile iki bin lira arasında değiştirebileceğini açıkladılar. yirmi üç Nisan'dan önce bir Airfryer almanızı tavsiye ederim. Teşekkür ederim.